Sen giderken, uyanıkken uyutulmayı, gündüzlerde geceleri yaşamayı, barışta kavgalı olmayı gördü bu Türkiye. Sen gelmeden önce.
Sonra sen geldin, sevdalı bir yürekle. Aynı ok gibi dosdoğru sözlerin, dosdoğru düşüncelerin, dosdoğru kişiliğinle geldin.
O fırtınalı günlerde tanıdım seni. Henüz küçük bir çocukken savaşta barış güvercinleri uçurduğun, kurtuluş destanını yeniden yazdığın, dürüstlüğün timsali, Karaoğlan olduğun günlerde tanıdım seni.
Küçücük bir çocuktum ama yaptıklarının büyük olduğunu bilmiyordum.
Haklının yanında haksızlığın karşısında dimdik durdun. Direnişçi bir lider, kararlı bir insan oldun. Tarlada köylü, fabrikada işçi. Mısralarda şiir oldun sen. İlk şiirini Atatürk'e yazmıştın sen, vatansever yüreğinle. Ben de ilk şiirimi sana yazmıştım. Doğru bildiklerimin hepsi sende diye. Özgürlüğün simgesi mavi gömleğini, barışın simgesi ak güvercinlerini, halkın simgesi kasketini.
Bir de milyonlarca acılı yürek bıraktın geriye. 1 Kasım ayının gün batımında
Bir evladın olmadı ama milyonların babası oldun sen. Sadece Türk tarihinde bir iz değil,
Türkiye'nin yüreğine imza attın sen giderken.